Oğlum benim, o sepeti taşıyabilecek misin sen? Babası koş koş koş, oğluma yardım et. <laughs> Sepetin içine oyuncaklarını doldurmuş, şimdi kumların içerisinde oynayacak.
Şuraya koyalım mı?
Acaba neler getirmiş? Bahçemizi böyle kazmışlar diye bahçemizde bence inşaatçılık oynamak, yani böyle kumları traktörün kasasına falan doldurmak çok eğlenceli olabilir diye düşünmüş benim oğlum.
Küreğimiz var.
Küreğimiz de var. Sonra başka neyimiz var? Kamyonumuz. Sonra neyimiz var başka? Aa, dozerlerimiz.
Traktörlerimiz var, kamyonlarımız var.
Bir sürü de kamyonumuz, kum kamyonumuz var.
Wow, mikserimiz bile var.
Wow, süper. Mikser de var, evet. Neler neler var ya. Poşetin içinden çıkartmış onları. Sonra bu sepetin içine koymuş, getirmiş, bahçede oynayacakmış şimdi.
Var.
Hadi.
O nerede bilmiyorum.
Onun takmak için yok annem, kepçesini bulamadık. Yok, onu bulamadım. Sen bir dene bakalım. Hadi. Gel. Kaz bakalım şimdi. Toprakları kaz. Fatih Selim, sen ne yapıyorsun annem şimdi? Ama bu topraklar çok sert. Nasıl oynayacaksın bunlarla?
Annesi, annesi.
Bahçemizi düzenlemeye karar vermiş benim oğlum. Çünkü bahçemiz çok fena olmuş ya. Her yeri kazmışlar baksana. Çimenler gitmiş. Nereye gitmiş bu çimenler? Bir daha tekrar aynısı olacak mı acaba? Nasıl olacak? Buralar çamur oluyor. Ne yapmamız lazım? Şimdi toprakları kamyonun kasasına doldurduk. Evet. Çok güzel oluyor şimdi.
Ben küçük olanı doldurdum.
Heh, götürüyor. Nani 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 nani.
Al hadi götür.
Aa, çalışmıyor, pili bitmiş. Hadi sür annem onu bir yere, sonra götür onu, toprakları taşıyalım.
Traktörümüzde de var.
Traktörümüze de doldur. Başka kamyonlarımız da var, onlara da doldurabilirsiniz aslında. Bak öbür tarafta.
Hemen yaklaştıralım.
Yanaştır, evet evet.
Daha geldi.
Getir annem. Getir, sen de getir. Evet. <laughs> Kepçeyle şimdi kazıyor toprakları. Sonra onları çıkartacak. Ay bravo sana. Çok da güçlüymüş kepçen annem senin. Ne kadar güzelmiş. Harika. Evet. Baban da kamyona dolduruyor senin yaptıklarını. Sonra onları sürecek, nereye taşıyacak acaba? Hepsini bir yere taşıyacak.
Al Fatih Selim bunları.
Dolmuş olan kamyonları götür anneciğim hadi. Beklemesin kamyonlar.
Al bakalım.
Kürek istiyor. Evet. Al bakalım şimdi doldur.
Harika.
Kocaman koyduk.
Oo, çok kocaman bu toprak. Bununla başa çıkabilecek misin? Ha? O en büyük parçayı bence şuradaki bak sarı kamyon var. Ona koyabilirsin. Sarı kamyonu alalım. Nani nani nani. <laughs> Hadi. Hadi al anneciğim.
Ben de yardım edeyim. Hadi kaldır şunu.
<laughs> Hoppa. Oo, en kocaman parçayı koyduk oraya. Şimdi kamyonları sür bakalım.
Hadi sür bakalım. Kamyonumuz düşüyor. Düşüyor.
Ay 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 düştü.
Ay geri koyuyoruz. Tekrar alalım, tekrar koyduk.
Ay Allah, yine düştü. Bir daha yap.
Evet, koyduk.
Bir daha yap. Evet. Hadi şimdi sür kamyonu götür.
Hadi sür bakalım kamyonu.
Götür. Düdüt. Götür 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 hadi. Bakıyorum ben de sana. Nereye doğru götürüyorsun? Götür anneciğim. Fatih Selim kamyonu götürüyor şimdi. Ama ters doğru. Geri geri götürüyorsun oğlum. Ne olacak?
Filtrelerin senin çok güzelmiş Fatih Selim ya.
<laughs> Hadi geri geri mi götürüyorsun? Hadi gel. Şimdi devam devam devam. Başka kamyonları da dolduralım. Heh, evet baban götürüyor bak, süper. Büyük kürek var.
Döküyorum, döktüm.
Aa, şuraya döktü. Devam. Hadi bakalım biraz daha. Diğerini de. Geliyor. <laughs>
Fatih Selim, ben yüklerimizi boşalttım.
Evet, hepsini de çıkarttı. Tekrar doldurabilirsin kasalarını anneciğim. Hadi bakalım.
Sıra traktörde annesi, traktör geliyor.
Traktörü de mi dolduruyorsun? Oo, süper, traktör de geliyor bakın. Şimdi.
Evet, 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 evet. Evet, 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 evet.
Çok güzel. Orası topraklarla doldu. Fatih Selim gördün mü?
Evet, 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 evet.
Düdüt yapıyor benim oğlum.
Geldi. Hadi doldur bakalım.
Kepçeyle çimenleri mi kazacaksın şimdi de? Hı? <laughs> Ah yerim ben seni annem. Küçücük ellerinle ne kadar da güzel topraklarla oynuyor benim oğlum.
Toprakla oynamayı özlemiş. Kış boyu dışarı çıkmadı.
Çok güzel. Aferin sana. Hava bugün çok mu güzel anneciğim? Rahat rahat oynayabilirsin. Çok keyifli, evet.
İki tane kamyon karşı karşıya gelmişler. İkisi de kaydıraktan kaymaya çalışıyorlar. Fatih Selim, baban senin kaydırağından kamyonu kaydırırken sen onun önüne mi engel koydun?
Bir tane daha getiriyorum. Bir tane de kamyon getiriyorum. Fatih Selim atlıyor.
Bir tane daha getirdi, bak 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 bak, bir tane daha geldi.
Fatih Selim geliyor.
Evet, şimdi de kepçe geliyor, o da kayacak galiba. Hadi kepçeyi de kaydır. Oo, süper. İkincisi de kaydı.
Vinç geliyor.
Şimdi vinç kayacak.
Hayır, yukarıdan kaydı.
Sırayla. Ha, nerede? <laughs> Oradan mı? Hadi Fatih Selim, bekliyorum seni. Vinç'i de kaydıracak filli kaydırağımızdan. Sonra bari salıncakta da salla tam olsun. Bir, iki, üç.
Hangisi birinci olacak bakalım?
Hadi bakalım, ikisini birden aynı anda.
Bir.
Bir, iki, üç.
Hadi.
At. At bakalım.
Hadi başla.
At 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 at. Hadi. Ol.
Benimki sonuncu oldu.
Oo! <laughs> Fatih Selim birinci oldun anneciğim. Kazandın. Yaşasın oğlum, kazandı benim.
Yok yok. Ben şimdi birinci olacağım.
Harika. <laughs> Kim? Kim birinci olacak?
Gel. Sen traktör at, ben bunu atacağım. Gel.
Ben de atayım, dur. Ben de atmak istiyorum.
Gel.
Bir, iki, üç. Yine kayıyor.
Hangisi seninki Fatih Selim? Kamyon benimki.
Benim, ben, bu sefer benim olsun.
Traktör seninki mi?
Traktör benim olsun. Bir, iki. Oo, traktör birinci oldu.
Traktör birinci oldu. Kamyonun frenleri çok sağlammış.
Kim birinci oldu anneciğim? Sen birinci oldun. Tekrar kaydır o zaman. Bakalım şimdi nasıl olacak. Fatih Selim tekrar deniyor. Hadi. Bir, iki, üç.
Kaydırağına çıkıyor.
Başla. Evet.
Dur.
Durduk. Bekliyoruz. Hadi. Hadi. <laughs> Acele et. Acele et. Hadi. Aa, o daha yola bile çıkamadan öbürü kaydı bile aşağıya gitti.
Ön tekerleğin üzerinde de.
<laughs> Hepsi düştüler. Şimdi sen kay. Gel. Sen de kay, tam olsun.
O kaymayacak.
Sen niye kaymıyorsun? Sen de kay annem. Olmaz mı?
Annesi baksana. Salıncağımızın içerisi su dolmuş annesi yağmurlar.
Aa, yağmurlardan dökelim onu.
Bakar mısın?
Su dolmuş. Nasıl? Otur. Ya otursaydın Fatih Selim üstüne.
Islanacaktı.
Islanacaktın evet. Ne yapardık o zaman? Hay Allah, iyi ki de oturmamışsın oğlum üstüne. Bravo sana. Heh, onları da kazıyor şimdi. <laughs> Ne güzel oyun buldun kendine anneciğim sen böyle. Keşke Yusuf da olsaydı, beraber oynasaydınız. Birlikte oyunlar oynayacaklardı benim oğlum. Yusuf'u da alalım bir gün. O da gelsin, beraber oynayalım. Bir de bay bay yapalım mı anneciğim?
Hadi bay bay yapalım arkadaşlar.
Bay bay yapalım mı?
Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>
Bay bay.